Aynur. Dur bakayım. Ay ellerine sağlık Aynur'cığım. Aynur tabak eksik. Ha? Aynur peçeteler nerede? Tamam.
Tamam.
Koş. Hadi koş, koş.
Tamam, hemen getiriyorum.
<laughs> Senin aklın nerede? Ay Aynur çiçeklerimi de getir. Çiçekleri sakın unutma.
Olmamış değil mi?
Benim ayırdığım çiçekleri getir. Gel buraya, gel. Gel buraya. Yakışıklım benim. Şu boğaz yakışıklı çocuk görsün ya.
Of anne ya.
Ne?
Garson gibi giydirdin beni ya. Hem hiç rahat değil bu.
Şimdi senin bu nazik popon böyle ilk defa keten bir pantolon gördü ya. O yüzden önce bir şaşırmıştır. <laughs> Alışırsın yavrum, merak etme.
Ben bir merhaba deyip kalkarım. Haberin olsun.
Bu sofradan kalkmayacaksın bir. Babanla aranı hemen düzelteceksin, bu da iki. Bana bak bakayım. Sen en son abinle ne zaman oturduğunda iki çift laf ettin, hatırlıyor musun böyle bir şey? Böyle bir anın var mı acaba?
Abimin çok umurundayım sanki de böyle bilmiyormuş gibi konuşuyorsun.
Sen benim canımı sıkma artık. Sıkma benim canımı. Benim misafirim gelecek. Aha.
Gelmediler mi hala Serpil?
Ah tamam. Gelirler canım, gelirler. Gel otur şuraya. Otur şuraya. Canım, o telefonunu öyle ters koyuyorsun ya, onun ekranı çizilecek. Çevir onu. Yapma öyle. Hadi otur hayatım sen de. Sen otur, ben de şey yapayım ben. Ben ne yapayım? Ben gideyim yemeklere bakayım, dur.
Ben de bir anneme yardım edeyim.
Allah eviniz çok güzelmiş. Bahçeye de bayıldım.
Hoş geldiniz.
Serpil Hanım merhaba.
Merhaba canım.
Babam Kaya Demirhan, Efsun Armağan.
Çok memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun.
Cem, kardeşim.
Merhaba Cem, memnun oldum.
Ben de.
Pervin çok güveniyor sana. Ben de yeni ortağımızla tanışmak istedim.
Davetiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz Efsuncuğum, ne demek. Kızlar, servise başlayalım mı artık? Hadi bakalım. Efsuncuğum, sen de Gaziantep'lisin değil mi Pervin gibi? Ya siz nereden tanışıyorsunuz?
Dediğiniz gibi Gaziantep'ten.
Nasıl gidiyor klinik? Alışabildin mi?
Pek iyi değil.
Nasıl? Bir sorun mu var yoksa?
Yani idari işlere pek giremedik. Hatta hiç giremedik. Ben de çok anlamıyorum bu işlerden. Yani daha önce hiçbir yere yönetmedim.
<laughs>
Gerçekten mi? Aa, <laughs> çok şaşırdım. O zaman Pervin niye sana iş teklifinde bulundu acaba?
Bilmem ki, ona sormak lazım. Ben sadece teklifini kabul ettim.
Bir dakika, bir dakika. Bu idari işler konusunda Emir sana yardımcı olmadı mı?
Emir. Oluyor, oluyor tabii. Olmaz mı? Emir harika bir ortak. Harika. Onun şimdi hakkını yemeyeyim. Harika kendisi gerçekten. Ben işi daha iyi öğreneyim, hızlı kapayım diye beni bir zorluyor, bir zorluyor. Damarıma damarıma basıyor. Beni bayağı motive ediyor sağ olsun.
Aslında Efsun'un motive edilmeye hiç ihtiyacı yok. Kendi kendini motive edebilen nadir insanlardan. Mesela dün doktor memnuniyet anketi yaptı.
Evet, yaptım.
Doktorlardan şikayet dinlemeye başlarsanız bir daha onları susturamazsınız. Uluslararası birçok ödüle sahip bir klinik yönetiyorsunuz ikiniz aslında. Bence siz idari işlere odaklanın en iyisi.
Hı?
İdari işlerden bahsediyorum zaten. Yani doktorların olduğu bir yeri idare ediyoruz. Doktorlar robotmuş gibi davranarak. Yani bu kalıpların yıkılması gerekiyor bence. En doğrusu bu. Merkez çok gergin. Bu da işleyişi aksatıyor.
Peki senin düşüncen ne? Yani nasıl bir klinik işletmek isterdin?
Bir kere tüm çalışanların iletişim halinde olduğu, kendilerini güvende hissettikleri bir yer olsun isterdim. Değerli hissettikleri. İkincisi de sadece estetik ve para odaklı olmayan, ücretsiz ameliyatlarının yapıldığı bir yer olsun isterdim.
<laughs> Ay, hiç güleceğim yoktu Efsun. Olur mu canım öyle şey? Bir kere orası bir estetik merkezi.
Bir saniye, bir saniye Serpil'ciğim.
Yani.
Ücretsiz ameliyat derken?
Yani gerçekten ihtiyacı olan insanlar için. Güzellik için değil, sağlık için. Mesela yarık dudaklı bebekler, kaza sonrası estetik operasyon geçirmesi gereken insanlar. Yani parası olmayıp bize ihtiyacı olan insanlar için. Kliniğin bir kısmını onlara ayırabiliriz.
Ay, ay vallahi yemek gelmeden benim iştahım kesildi. Şu konuyu değiştirebilir miyiz lütfen?
Aslında bu konu babamın uzmanlık alanı. Babam sadece bu tür hastaları kabul eder.
Ah!
Evet ama ben ücretsiz değilim Emirciğim. Yalnız bu konudaki fikrin çok hoşuma gitti Efsun. Yeterince para kazanıyoruz. Kim bilir artık belki de bizim de yardım etme zamanımız gelmiştir.
Belki de.
Belki de.
<laughs>
Ay nihayet kızlar. Öldük açlıktan hadi.
Bizim amca yanlış anlamış meğer. Göz damlasını kulağına, kulak damlasını da burnuna sıkmış. <laughs>
<laughs> Güzelmiş, iyiymiş.
Hı.
Babam az önce kahkaha mı attı?
Vallahi ben kalp krizi geçiriyor zannettim önce ama evet gerçekten kahkaha attı.
Seni çok sevdim Efsun. Yani böyle olduğu gibi dobra insan görmeyi özlemişim. Pervin her konuda olduğu gibi <laughs> bu konuda da yanılmamış.
Artık doyduysan biz kalkalım mı?
Ay vallahi ölmüşüm açlıktan. <laughs> Çok sağ olun Serpil Hanım gerçekten.
<laughs> Afiyet olsun.
Cem, seninle hiç konuşamadık. Sen ne yapıyorsun? Ne okuyorsun?
Söylesene çocuğum.
Kimya. Ya kimya mühendisliği.
Vay, vay.
Evet.
Yani bir aksilik olmazsa inşallah kendisi 20 yıla kadar mezun olacak.
İnşallah.
<laughs> İnşallah, inşallah. Benim çok yakın bir arkadaşım var. Onun yeğeni de kimya okuyor. Ben sizi tanıştırırım bir ara.
Olur.
Ay bir de bir ara kliniğe uğra da şu sivilcelerine bakayım.
Buralara mı?
Ha.
Ben mutluyum ya böyle. İyi yani.
Ay, ama ben mutlu olmam. Bakmak lazım onlara. Değil mi? <laughs> Abin de siz de daha iyi bilirsiniz tabii ama sivilce önemli bu yaşlarda.
Olur.
Biz kalkalım artık.
Serpil Hanım, çok teşekkür ederim bu gece için.
Canım. Ne demek Efsuncuğum, asıl ben sana teşekkür ediyorum. Sayende çocuklarla birlikte Kaya'nın çok farklı bir yüzüyle tanışmış olduk değil mi çocuklar? Baş başa da konuşalım olur mu?
Evet.
Kahveye bekliyorum seni.
Tabii ki de, tabii ki de.
Fabrikaya da gelin mutlaka. Yani Emir'le bir gün ayarlayın. Klinikte kullandığınız o ürünler bizden geliyor.
Çok isterim. Harika. O zaman iyi geceler.
İyi geceler.
Cem, iyi geceler. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Çok mu oturdum ben?
Bir ara hiç doymayacaksın sandım. Şu masada hayatım boyunca bu kadar oturmadım biliyor musun?
Bu gece için çok teşekkür ederim. Yani korkuttuğun gibi gergin geçmedi.
İlginç ama benim için de öyle.
Baban tatlı adam, çok sevdim.
Sen onu bir de bana sor. Ha bu arada anlaşamadığım babamı kendi safına çekmen de güzel taktikti. Tebrik ederim.
Ne taktiği be? Ben sadece sohbet ettim.
Hı.
Niye bu kadar şüphecisin? Niye kimseye güvenmiyorsun?
Ben beni hayal kırıklığına uğratmayacak tek kişiye güvenirim. Kendime.
O zaman ister inan ister inanma. Ben sadece babanla tanışmak istemiştim. Hepsi bu. Başka bir planım yoktu yani.
Eğer büyük patronun gözüne girmek gibi bir art niyetin yoksa... bu hayır yapma meselesini benimle neden konuşmadın ortağın olarak?
Ortağım olarak seninle herhangi bir şeyi konuştuğum zaman bunları da konuşurum.
Kozlar yine masada diyorsun yani.
Seni bu kadar hayata, insanlara güvensiz yapan şeyini bilmiyorum. Ama ben senin düşmanın değilim.
Dostum da değilsin.
İyi geceler. Emir Demirhan.
İyi geceler. Efsun Armağan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.